İyi akşamlar değerli konuklarımız. Her köşesi ayrı güzelliklerle dolu, Anadolu'nun ve kentlerin birisi olan, mavinin, yeşilin ve her rengin simgesi olan, gözlerinizde bir cümbüş yaratacağı bir şehir. Ebedi mavilikler ülkesi İstanbul'a hoş geldiniz. Sayın konuklarımız, Pamukkale Turizm'le yapmış olduğumuz keyifli yolculuğu tamamlamak üzereyiz. Bagaj kuponlarınızı ve değerli eşyalarınızı hazır duruma getirmenizi önemli rica ederiz. Görüşleriniz bizim için değerlidir. Görüş, öneri ve şikayetlerinizi info et pamukkale nokta com nokta tr mail adreslerimizden bizlere iletebilirsiniz. İlgi ve güveniniz için teşekkür eder. Bir dahaki keyifli yolculuklarda buluşmak ümidiyle. Yarınlarınız bugününüzden daha güzel ve mutlu ve umutlarınız mutlu, mutluluklarınız ise sonsuz olsun. Yarın yeni gün ışıklarıyla tüm dertleriniz, tüm sıkıntılarınız, tüm kederleriniz gece karanlığı gibi geride kalsın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.